Evet, yavaş yavaş aracımızı saldık. Motorcudan sonra gaza dokunabiliriz. Evet, dokunduk. Güzel, yavaş. Evet, hemen sağımızı kontrol ettik. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Ağır ağır geçer geçmez. Evet, minik dokunabiliriz ama çok keskin dokunmuyoruz gaza. Evet, güzel. Yavaş yavaş devam. Evet. Devam ediyoruz. Evet, aşağıya doğru. Tam geçiş noktasına geldiğimizde sağımızı yine kontrol ediyoruz ve direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Ufak ufak devam edebiliriz. Güzel. Direksiyonu düzeltmekte geç kalmamalıyız. Durduğumuz noktada ya da yavaşladığımız noktada hemen direksiyonumuzu düzeltmeliyiz. Evet, yavaş yavaş sola döneceğiz. Sola döneceğiz. Oradan aşağıdan araç gelebilir. Biraz geniş alacağız. Evet, devam, ufak ufak kaysın. Ağır ağır. Çok birden çevirmeyelim. Sağımızı kontrol ettik göz ucuyla, hemen sağda açalım şimdi biraz direksiyonu sağa doğru. Güzel. Yavaş yavaş devam. Güzel. O gayet iyi. Güzel. Bu dersi hep dönüş çalışarak tamamlayacağım. Sonrasında ufak ufak şey yapacağız. Açılacağız. Şimdi sinyalimizi verdik. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Biraz dokunabiliriz. Solumuzu kontrol ettik. Araç yoksa ortaya kadar gaza dokunabiliriz. Evet, güzel. Şimdi hemen sağımızı kontrol ediyoruz. Araç geliyor mu diye devam ediyoruz. Tekrar çok direksiyonu keskin kırmadan gaza dokunabiliriz minik minik. Çünkü birazcık yokuş olduğu için gaz istiyor. Evet, güzel. Sağda da yok, göz ucuyla geniş açıyla bakmalıyız kavşaklara girdiğimizde. Yavaşlayalım, yavaşlayalım, yavaşlayalım. Evet, araç varsa bir tık biz gazdan ayağımızı çekiyoruz. O geçsin. Kim daha hızlı, kim daha kavşağa yakınsa o şey yapıyor, önceliği almış oluyor. Evet, yavaş yavaş devam ediyoruz. Sinyal tekrar. Evet, araç yok ise gaza dokunabiliriz. Geçiş noktası gördük, yok. Evet, dokunuyoruz. Ortaya kadar dokunduk gaza. Ortada tekrar sağımızı kontrol ediyoruz. Yok ise tekrar devam ediyoruz. Evet, güzel. Göz ucuyla seri şekilde geçiş noktalarını kontrol etmeliyiz. Evet, tekrar geldik sağımızı. Evet, ufak ufak kaysın. Şimdi dokun gaza, devam et. Düzelt direksiyonu, aşağıya doğru bu defa devam edeceğiz. Sol şeritten devam et. Sağında araç var çünkü. Evet, yavaş yavaş devam edelim. Güzel. Evet. Yavaş yavaş çevirelim direksiyonumuzu. Aşırı çevirmiyoruz. Keskin çevirmiyoruz. Fazla ise minik açma Olasılığımız olur. Evet, sağımızı hemen kontrol ettik. Devam edebiliriz. Yavaş yavaş. Yine ara ara aracın burnunu kontrol edebiliriz. Çünkü o esnada araç gelmiş olabilir. Devam edelim. Evet, sola doğru aynamızı kontrol ediyoruz. Geçebiliriz. Sola doğru kontrolümüzü yapa yapa yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Evet, güzel. Çok da birden kesmeyelim hızımızı. Gazdan çekmemiz yeterli mesafe var ise, yoksa frene dokunuruz. Evet, yavaş yavaş. Önce çevirmek için dönüş noktasının sizin omuz hizanıza gelmesini bekleyin ki çok yakın olmasın, derin olmasın. Evet, yavaş yavaş devam. Sağımızı kontrol ettik. Yavaş yavaş açıyoruz. Gaza dokunmuyoruz. Çünkü U dönüşünde eğer gaza dokunursak son çıkış noktasında direkt soldaki araçların üzerine atar. Önce direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Sonra gaza dokunuyoruz. Evet, şimdi zaten düzeldi araç. Gaza dokunabiliriz. Yine istersek sağ şeride de geçebiliriz. Hızlı gitmek isteyen olursa işgal etmemiş oluruz. Evet, yolun kıvrımına uyarak devam edelim. Sinyalimizi kapatalım. Evet, güzel, devam. Çok virajlar çok aşırı gaz verilmez. Viraj öncesi hafif ayağımızı gazdan çekeriz. Sonrasında e, çıktıktan sonra gaza dokunabiliriz. Evet, düz devam.